Selamünaleyküm arkadaşlar. Malatya Darende'den sesleniyorum sizlere. Şeyh Hamid-i Veli Hazretlerinin külliyesindeyiz, makamındayız. Şeyh Hamid-i Veli hakkında kısaca bilgi verip size külliyeyi gezdirmek istiyorum. Şeyh Hamid-i Veli Hazretleri 1331 yılında Kayseri'nin Akçakaya ilçesinde doğmuş olup 1412'de Hakk'a yürümüştür. Şeyh Hamid-i Veli Anadolu'nun, Rum diyarının en önemli evliyalarından, Allah dostlarından bir tanesidir. Hacı Bayram Veli Hazretlerinin hocası ve birçok Allah dostu yetiştirmiş büyük bir alimdir. Kendisi Darende'de meftundur. Aksaray'da da Yusuf Hakiki oğlu Hazretleri yatmaktadır. Şeyh Hamid-i Veli Hazretleri bir diğer ismi Somuncu Baba olarak da bilinmektedir değerli arkadaşlar. Kayseri'de, Bursa'da, Anadolu'nun birçok yerinde halkı irşad ile görevlendirilmiş büyük bir zattır arkadaşlar. Nitekim sizlerin de bildiği gibi somunlarıyla ünlü, Anadolu'da Osmanlı zamanında ocakların, Yeniçeri ocaklarının, halkın en zorlu zamanlarında yanında olan, halkı hakkı anlatıp hakka davet eden bir Allah dostudur değerli arkadaşlarım. Nitekim bu yönüyle birçok mucizevi yönleriyle de öne gelen birçok olayla yaşamıştır arkadaşlar. Bunlardan bir tanesini örnek vermek gerekirse Bursa'da Yıldırım Beyazıt Han'ın damadı Emir Sultan Hazretleri bir gün Bursa'da böyle bir evliya olduğunu duyar ve yanına gider, ziyaret etmek ister. Bu ziyaretinde Şeyh Hamid-i Veli Somuncu Baba Hazretleri somun pişirir fırınında. O fırına gider ve elindeki testiyi kendisine uzatır. Şeyhim, müridim, bu testiyi pişirir misiniz diyerekten kendisini görmek ister. Tabi bunu anlayan Somuncu Baba testiyi alarak güler ve fırının kapağını açar, kendisini sürmesini ister. Emir Sultan Hazretleri fırının kapağından testiyi sürerken içeride ateşin olmadığını görür ve testiyi bırakır. Sonrasında biraz bekler ve Hacı Bayram Veli Hazretleri de bu olaya şahitlik eder değerli arkadaşlar. Sonrasında 15 dakika sonra Şeyh Hamid-i Veli Hazretleri Emir Sultan Hazretleri'nin testiyi almasını ister. Yemeğin piştiğini söyler. Emir Sultan Hazretleri yemeği alırken eli yanar. Şeyh Hamid-i Veli Hazretleri güler ve oradan bir bez uzatarak buyur emirim, yemeğiniz hazır der ve Emir Sultan oracıkta hemen ellerine ayaklarına kapanır. Şeyhim, biz ne hata ettik de sizi sınav ettik der ve bunlar gibi birçok anekdot paylaşılmaktadır değerli arkadaşlarım. Buranın atmosferi çok büyük, çok kıymetli. Altından Tohma çayı akmaktadır. Nitekim Darende'nin zor kayalıklarla belirlenmiş bir yerine meftun olmuştur şeyhimiz. Dolayısıyla bu mübarek beldeyi sizlere gezdirmek ve kabristanını kısaca göstermek isterim değerli arkadaşlar.
Benim maksudum alemde değildir lakin illahı. Bu benim derdime derman değildir lakin illahı. Onun nakşı hayalinden cihan bir zerre olmuştur.
Nazar etsen o zerreden görünmez lakin illahı. Nazar etsen o zerreden görünmez lakin illahı. Bu sırrın sırrına kimse erişmez lakin illahı.
Değildir huri gılman, ne cennet köşkü.
Ne rıdvan, bu benim gönlüme sultan değildir lakin illahü. Abayrami eğer idrak edersen bu alemde,
Bu sırrın sırrına kimse erişmez lakin illahü. Bu sırrın sırrına kimse erişmez lakin illahü. Nazar etsen o zerreden görünmez lakin illahü.
Benim maksudum alemde değildir lakin illahü. Bu benim derdime derman değildir lakin illahü. Onun nakşı hayalinden cihan bir zerre olmuştur.
Nazar etsen o zerreden görünmez lakin illahü. Nazar etsen o zerreden görünmez lakin illahü. Bu sırrın sırrına kimse erişmez lakin illahü.
Değildir hürri hü gılman, ne cennet köşkü ne rıdvan. Bu benim gönlüme sultan değildir.